Onunarabasıvar. Güzel mi güzel, şoförü de var. Özel mi özel, bastı mı gaza. Gider mi gider, maalesef ruhu yok. Onun için hiç mi hiç şansı yok. Ya onunarabasıvar, güzel mi güzel deyince canım aklıma ne geldi ya. Geçen bir tane video izledim internette. Bir tane kız var işte direksiyon başında konuşuyor. İşte fakirler ölsün falan diyor. İşte ya ne kadar üzüldüm. Ne kadar üzüldüm. Yani hiç düşünmeden konuşmuş yani. Fakirler niye ölsün ya? Abi fakirler ölmesin. Ama gözümüzde görmesin. Onları eve kapatalım 7/24. Ev hapsinde tutalım. Onlar takılsın orada. Biz çok zenginlerden sabun yapalım bence.
Hem de organik olur değil mi yani?
Onlar tabii onlardan sabun yaparsak bayağı organik olur. Satışı da iyi olur. Şeyi de köpürtmesi de biraz az olur ama olsun. Sağlıklı olur yani. Ayrıca ben everybody Facebook demek istiyorum. Somebody Instagram, alltogether Twitter. Yani yaşasın orta sınıf ve orta sınıfın hayalleri. Renault'dan selamlar.
Ama touchpaket.